Cengizhan 1162-1227. Moğol İmparatoru olan Cengizhan 1167 yılında doğmuş ve 65 yıllık yaşamı boyunca hiç savaş kaybetmemiş bir hükümdardır. Büyük İskender Milattan önce 356, Milattan önce 323. Milattan önce 356 yılında Yunanistan'ın Pella kentinde doğan Büyük İskender 20 yaşında tahta çıkmış ve hiç yenilmemiştir. Fatih Sultan Mehmet 1432-1481. 1432 yılında Edirne'de doğan Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında tahta çıkmış, Roma İmparatorluğu'nu bitirip İstanbul'u fethetmiştir. Ayrıca Orta Çağ'ı kapatıp Yeni Çağ'ı açmıştır. Mustafa Kemal Atatürk 1881-1938. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. 1881 yılında Selanik'te doğmuş, 10 Kasım 1938'de vefat etmiştir. Kahraman bir askerdir. Timur 1336-1405. 1336 yılında doğan Timur, Timur Devleti'nin kurucusudur. Yıldırım Beyazıt'ı yenip Fetret devrini başlatmıştır. Halid bin Velid 592-642. 592 yılında doğduğu bilinen Halid bin Velid, Hz. Peygamber'in Allah'ın kılıcı, Seyfullah lakabı verdiği mübarek insandır. Müşrikken Uhud Savaşı'nda Müslümanları yenilgiye uğratmıştır. Jules Caesar, M.Ö. 100, M.Ö. 44. M.Ö. 100 yılında Roma Cumhuriyeti'nde dünyaya geldiği bilinen Jules Caesar, dönemin büyük imparatoru ve askeridir. Hannibal Barca, M.Ö. 247, M.Ö. 183. M.Ö. 247 yılında Sami ırkına sahip Kartacalı General Hannibal aynı zamanda da politikacıdır. Uyguladığı stratejiler ve askeri alanda gösterdiği zekasıyla birçok tarihçi tarafından stratejinin babası olarak biliniyor. Selahattin Eyyubi 1137-1193. 1137 yılında doğmuştur. İslam'ın büyük bir savunucusu olarak bilinen Selahattin Eyyubi'nin İslam dininin emrettiği şekilde bir hayat sürdüğü, savaşlarda esir aldığı diğer dinlere mensup kişilere bile merhametli ve adaletli davrandığı dünyaca bilinir. Napolyon Bonaparte 1769-1821. 1769 yılında Korsika'da doğmuş, tek yenilgisi Akka Kalesi kuşatmasında Cezzar Ahmet Paşa'ya olmuştur. İngiltere'yi almak için uğraşmış fakat alamamıştır. Sun Tzu Milattan önce 544, Milattan önce 496. Çinli bir general, stratejist ve filozoftur. Milattan önce 5. yüzyılda yaşamış ve tarihin en etkili askeri stratejilerinden biri olarak kabul edilir. En önemli eseri Savaş Sanatı olarak bilinir ve Türkçe'ye çevrilmiştir.